Tek başına bir Moğol askerinin bir köye girip bütün ahaliyi önüne katarak erkek, kadın, çoluk çocuk demeden herkesinin kellesini kestiği bilinen bir durumdur. Ahalinin gözünü korku bürümüş. İlk önce bu korkuya mani olmalıyız. Bütün kış oturup savaşı beklemek, ölmeden mezara girip ölümü beklemekten farksızdır.
Çıkar hele ağzındaki baklayı.
Noyan itine kemik yetiştiren ahalinin korkusuna mani olmalıyız. Onlara umut olmalıyız ki bu itler gelip kemiklerini alamasınlar. Moğol ordusunu doyuran tüccarın altına tamah etmesine engel olmak zorundayız. Olmalıyız ki altın alan elinin bizim tarafımızdan kesileceğini bilsin. Bundan gayrı savunmada kalacak, düşmanı bekleyecek vaktimiz yoktur. Noyan itine saldırıp onu bunaltacağız ki buralarda ordusunun barınamayacağını bilsin.
Peki ya sonra?
İşte bu yüzdendir ki Noyan itini bunaltıp savaşamaz hale getirmek için babam Süleyman Şah'ın verdiği vazifeyi iade isterim.